Beşinci gün gasp eden ve ortalıkta olmayan.
Evet, İrsen Küçük Ortaokulu'ndayız. Bugün sınavları yapmak üzere öğretmenlerimiz okula gelmiştir. Çocuklarımız buradadır. Ancak örümcek kafalı zihniyet organize bir şekilde baskıya devam etmektedir. Dolayısıyla öğretmenlerimiz sınavı yapmamıştır. Ee, dolayısıyla yaklaşık sekiz yüz öğrencinin sınav hakkı gasp edilmiş vaziyettedir. Bizler çağdaş laik bilimsel eğitim ve toplum yapımız için öğretmenlerimiz mücadele vermektedir. Verdiğimiz mücadele bu çocukların geleceği içindir. Verdiğimiz mücadele bu çocukların, toplumumuzun geleceği içindir. Laik eğitim için, laik toplum yapımız içindir. Dolayısıyla bu mücadele devam edecektir. Bugün Bekirpaşa'da da aynı durum söz konusudur. Orada da sınavlar yapılmamıştır. Öğretmen bu toplumun geleceği için elini taşın altına koymuştur. Koymaya devam edecek. Tüm halkımızı bu duruma göz yummamaya ve bir buçukta Eğitim Bakanlığı önünde olmaya davet ediyoruz. Kamusal eğitime, çağdaş laik bilimsel eğitime ve toplum yapımıza sahip çıkmaya deva-, davet ediyoruz. Orada toplanalım. Bakanlar Kurulu bu kararı geri almalıdır. Çocuklarımızın örtünmesi, gericiliğe, yobazlığa yol açılması meselesi ortadan kaldırılmalıdır. Kaldırılana kadar bu mücadele devam edecektir. Bunu tüm kamuoyunun bilmesini isteriz. Teşekkür ederim. Sen de söyle bir şeyler.
E, evet, e, değerli basın mensupları, sanki öğretmenin sorunuymuş gibi, sanki bu çocukların eğitim hakkı yokmuş gibi, ki gerçekten bütün çocuklarımız etnik kökeni, inancı ne isterse olsun her biri altın değerindedir bir varlıktır. Ama bir ülkenin eğitim sistemi anayasasında, yasalarında toplumsal konsensüs olarak ortaya çıkar ve öyle gider. Dayatmalarla bir ülkenin eğitim sisteminin Afganistan'a, İran'a, Suudi Arabistan'a dönüştürülmesini seyretmeyeceğiz. Atatürk'ün bu toplumun değerlerinin bir yandan eğitim müfredatından çıkarılırken Gizli ideolojilerle, hurafelerle bu toplumun yapısını, inancını, kadınlarını, kızlarını, bilimi, Atatürk'ü müfredattan çıkarmalarına, bu toplumu dizayn etmelerine müsaade etmeyeceğiz.
Kız çocuklarımız üzerinden, kız çocuklarımızın bedeni üzerinden siyaset yapmalarına izin vermeyeceğiz.
Bakınız, bir vitoya alındı çocuğumuz, saatlerle çocukla birebir gözyaşları içerisinde bir organizasyon yapıldı. Beş gün var. Bu çocuk organize bir şekilde okula gönderiliyor ve beş gündür diğer çocukların eğitim hakkı çalınıyor. Bu organize işi yapan Sayın Bahçeli ile Sayın Çavuşoğlu ve Bakanlar Kurulu'dur. Bu organizeyi yapan, bu yobazlığa, adım adım şeriata ülkeyi getirme, götürmeye çalışan ve çocuk istismarlığı üzerinden, çocuk üzerinden, çocuğu kalkan olarak diğer çocukları, aileleri, eğitimi esir alan bu garavitolulara izin vermeyecek. Bu bilinmelidir.
Teşekkür ederiz.
Evet, çocuklara buradan gerçekten sizlerin eğitim hakkının gasp edilmesi bizim yarattığımız bir şey değildir. Bir gecede değiştirdikleri yasa, yaptıkları şeyle bunun olacağını biliyorlardı. Dolayısıyla şimdi başı ve ortada yokturlar. Ülkeyi karanlığa götürmek için adım attılar ama ortada yokturlar. Şimdi biz size söyleyelim çocuklar. Biz sizin okulda tam gün eğitim almanıza da karşı değiliz. Ama sizin yemek sorununuzu, sizin oynayacağınız alanı, doğru dürüst alışveriş edeceğiniz kantinleri, sizin doğru dürüst gireceğiniz temiz tuvaletlere, içeceğiniz suya kadar her şey bizim derdimizdir. Size sağlanacak olanaklarla İçinde Atatürk'ün bilimin, kadının çıkarılmadığı bilimsel laik eğitimle sizleri eğitmeye biz and içtik. Sizleri bu şekilde geleceğe hazırlanmaya, çağdaş bir toplum, bilimsel bir toplum yapmaya, geleceğe hazırlamaya biz and içtik. Eğer bu tam gün yapılacaksa bu eğitim müfredatını beraber hazırlayıp tam günde okulda hazırlanmaya and içtik. Bugün öğretmenlerimizle konuşacağız. Özellikle B E L yirmi Temmuz sınavlarına hazırlanan, eksiği olan çocuklara bu süreçte kayıplarını gidermek için, yardım etmek için daha adım atacağız. Yardımcı olmaya çalışacağız. Ama bu örümcek kafalıların, bu yobazların, bu ülkeyi, kız çocuklarımızı Afganistan'a başından sürüklenerek, ahlak polisiyle içeri tıkanıp öldürülerek müsaade etmeyeceğiz buna. Bunun olmasını seyretmeyeceğiz. Direneceğiz, direneceğiz, direneceğiz çocuklar.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Evet, teşekkürler.